Su diyeti, yani günlerce yemek yemeden aç kalmak, sadece su içmek. Zararlı mıdır, faydalı mıdır? Bu konuda doksan dört bilimsel makale inceledim ve su diyeti nasıl yapılması gerekir? Ne faydaları var? Kimler yapabilir, kimler yapamaz? Ve en sonunda da aslında vücutta aç kalmadan su diyetini taklit edebilir bir diyet modülü de var. Bunu da uygulayabilirsiniz. Vücut bunu öyle algılar. Bunların hepsini anlatacağım. Öncelikle su diyeti genel olarak nedir? Su diyeti özellikle kalorili, şekerli veya kalori içeren bütün yiyecek ve içeceklerden uzak durmak, kalorisiz içecekler içmek anlamına gelir. Bu genelde birçok amaç için, amaç için kullanılabilir. Yani su diyetinde özellikle neler yiyemezsiniz? Yani kalori içeren hiçbir şey yiyemezsiniz. İçeceklerden de şekerlidir, işte içerisinde besin olan içecekler içemezsiniz ama mesela su içebilirsiniz, et suyu içebilirsiniz, sebze suyu içebilirsiniz. Bunlar gayet sağlıklıdır ve hiçbir kalori içermez. Dolayısıyla sizin için riskli değildir. Kimler su diyeti yapamaz? Özellikle tip bir diyabet hastaları su diyeti yapamaz. Neden? Çünkü özellikle vücutta insülin üretilmediği için insülin özellikle enerji mekanizmasında önemlidir ve insülin olmadığı için hücreler açlıktan ölebilir. Özellikle beyin hücreleri için çok riskli bir durumdur. Ama yapılan çalışmalarda özellikle tip bir diyabetlerde otuz altı saat hiçbir şey yemeden sadece suyla kalabilmişler ve hiçbir risk olmamış. Dolayısıyla bilimsel çalışmalar otuz altı saat orucu destekliyor tip bir diyabetlerde ama yine de kişiden kişiye göre değişir. Mutlaka doktor kontrolünde olması önemlidir. Ama mesela yine oruca dayanmak, oruç süresinde risksiz oruç süresi kişiden kişiye göre değişir. Bu özellikle mesela açlık grevlerinde mesela bazı kişiler altmış üç gün sonra hayatlarını kaybetmişler. Bu özellikle ne zaman olmuş? Vücut kitle indeksini on sekizden on ikiye düşmüş ve vücut kilosunun yüzde kırkını kaybetmişler ve bu şekilde olmuş. Ama tam tersi oruç rekoru da var. Bu yirmi yedi yaşında Avustralyalı yaklaşık üç yüz seksen üç gün, yani bir yıldan fazla sadece suyla hayatta kalmış, hiçbir şey yememiş ve iki yüz yedi kilogramdan seksen üç kiloya düşmüş ve kilosunu da korumuş yıllarca. Bu da rekordur. Yani burada kişiden kişiye değişir, yağ oranınıza göre değişir. Eğer çok yağlı biriyseniz bu fazlaca deponuz var demektir. Ama zayıf biriyseniz oruç sizin için riskli demektir. Burada yine kişisel farklılıklar var. Bunun dışında oruç mesela hamileler için çok risklidir. Özellikle buradan çok büyük bir örnek var. bin dokuz yüz kırk dört kırk beşte Hollanda'da kıtlık çok önemli bir veridir. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Hollanda'yı ablukaya alıyorlar ve Kıt, kıt bir kış geçiriyor buradaki insanlar ve özellikle ilk ölen yaşlı erkeklerdir. Ama buradaki sorun şudur. Hamile, o dönemde hamile olanların çocukları doğduktan sonra bu kışı geçirdikleri için birçok metabolik hastalığa yakalanıyorlar. Diyabet, astım, bağırsak sorunları, birçok kronik sorunlar. Çünkü hamilelik döneminde aç kalmak özellikle fetüse ciddi zarar verir. Bu beyin gelişimi, metabolik gelişim açısından hormonal denge, genetiği bozar. Genetiği bozma açısından etkilidir. Dolayısıyla kesinlikle hamilelerin oruç tutmaması çok önemlidir. Su diyetini hangi amaçla yapıyoruz? Neden yapmamız gerekir? Kim yapmalı? Niye yapmalı? Şimdi su orucu, özellikle su orucu tuttuğunuzda vücudunuzda, hücrelerinizde ne olur buna bakalım. Öncelikle açlık, kıtlık demek vücut için bir strestir. Stres olduğu zaman ne demektir? Su orucunda siz dışarıdan takviye almıyorsunuz. Yani dışarıdan yiyecek almıyorsunuz. Eve dışarıdan yiyecek gelmediğinde ne olur? Buzdolabının içi tamamen temizlenir. Vücudunuzda da bu olur. Hücreler otofajiye girer. Yani kendi kendini arındırmaya, temizlemeye girer. Bu yanlış proteinlerin temizlenmesi demek. Bu eski hücrelerin öldürülüp enerji kaynağı olarak kullanılması demek. Vücut çünkü, vücut çünkü kıtlığa girdiği için temizleme yapar. Vücudunuzdaki enerji depoları öğrenci dolabına döner. Yani içerisinde hiçbir şey kalmaz. Dolayısıyla bu noktada yapay bir stres, yani su diyeti aynı zamanda uzun ömürlülükle ilişkilidir. Hücrelerin yenilenmesini, taptaze yeni bağışıklık hücreleri, mitokondrilerin oluşması anlamına gelecektir. Bu çok önemlidir. Mental açıdan bakarsak da orucun, yani bir yapay stresin sizin için çok önemli bir yönü vardır. Özellikle dopamin hormonu üzerine. Normalde bolluk zamanı vücut, beyin şuna odaklanır. Daha çok üremeye odaklanır. Daha çok çoğalmaya odaklanır. Ama kıtlık zamanı üreme sistemi baskılanır, durur. Artık üreyemezsin. Ve odağın tamamen yiyecek arama, besin arama. Bu dopaminin yön değiştirmesiyle ilgilidir. Bu da aslında oruç senin beyin sağlığının gelişmesi için çok önemlidir. Daha kreatif olursun. Ve bağımlılıklardan kurtulursun. Çünkü bağımlılıklara ayıracak dopaminin yoktur. Alkol bağımlılığı, sigara bağımlılığı, porno bağımlılığı veya şeker bağımlılığı. Bütün bu bağımlılıkların kökünde dopamin vardır. Ve bunların fazlalığı tabii ki yoksunluk yaratır. Ama oruç özellikle dopaminin seviyelerini kontrol altına alır. Senin odaklanmanı farklı yöne çeker. Bu açıdan orucun bu şekilde mental sağlığın, sağlığa katkısı da bu noktadan çok önemlidir. Bağırsak, karaciğer ve mide hattında da orucun çok farklı görevleri vardır. Özellikle Karaciğer hücreleri stresten dolayı, açlığın getirmiş stresten dolayı özellikle enerji üretim mekanizmalarını farklı yöne çevirir. Daha çok enerji üretir. Özellikle yağları kullanmaya başlar. Yağlar hızlı yakılmaya başlar. Özellikle orucun ilk saatlerinde düşük enerji yağ yakılırken ilerleyen saatlerde bu hızlanır. Özellikle bağırsakta işgalci bakteriler ciddi anlamda azalmış olur. İşgalci ne demektir? Yani sen sürekli buna yemek veriyorsun, şeker veriyorsun, işgalciler büyüyor, büyüyor, büyüyor. Diğer işte senin için faydalı olan bakteriler işgal ediyor, onları yok ediyor. Tam tersi oruçla birlikte bunları yok ediyorsun ve faydalı olanlar, hayatta kalanlar en eskiden beri, yani yüz bin yıldır bağırsaklarımızda mevcut olan değerli bakteriler orada büyümeye devam ediyor. Bunlar bizim için yağ asitleri üretiyor. Yine bağırsak ve mide hattında da orucun bu şekilde değerli katkıları vardır. Yani orucun, oruç zamanı tabii ki kas kaybedebilirsiniz. Bu gayet normaldir. Çünkü vücut stres altında ama kaybettiğiniz yağ daha fazladır. Dolayısıyla zayıflamaya katkısı da çok önemlidir. Özellikle yirmi dört saatin üzerindeki her bir oruç. Bu da zayıflama açısından orucu kullanabileceğiniz anlamına gelir. Ve beyin açısından bakarsak, özellikle açlık beyin türevli nötrofik faktörü artırır. Bu ne demektir? Özellikle ön bölge, karar verme, planlama, organizasyon, hafıza, bu bölgelerin gelişimi demektir. Niye? Açsın, doğadasın, yiyecek aramalısın. Hafızan kuvvetli olmalı, gözün dikkatli olmalı, her yiyeceği görmelisin. Bu yüzden beyin bu noktada açlık beyinde gelişimi destekler, nörogenezi destekler ve büyüme hormonları artar. Çünkü artık üreme baskılanmıştır, daha çok yapısal büyüme başlamıştır. Protein sentezin artmıştır, büyüme hormonlarının artar, kemik gelişiminin artar. Bu tamamen hormonal düzeyde açlığın getirmiş olduğu faydadır. Peki orucun hangi yönleri vardır? Hangi sürelerde oruç yapabiliriz? Bu mesela üç günlük oruç ne demektir? Yani yaklaşık yetmiş iki saat aç kalmaktır. Hiçbir kalori almamaktır. İlk yirmi dört saatte birinci viteste yağ yakarken kırk sekiz saatin üzerinde beşinci viteste yağ yakarsın ve hızlı yağ yakmak ondan sonra başlar. Yine mesela yedi günlük diyetler vardır, oruç vardır. Bu da mutlaka doktor kontrolünde olması lazım. Çünkü burada kan değerlerin, tiroid hormon değerleri, birçok elektrolit seviyelerin azalabilir. Özellikle su tüketimi çok önemlidir. Çünkü beynimiz susuz, tuzsuz, magnezyum, potasyumsuz kalamaz. Dolayısıyla bol bol su tüketmen önemlidir. Su tüketmesen tam tersi vücudun yağlanabilir. Çünkü suyun eksikliği vücutta yağ oluşumunu destekler. Bu da çok önemlidir.
Bunun dışında kırk günlük oruç da vardır, yaygındır ve bu da kullanılabilir. Özellikle mesela kronik hastalıklarda, özel kliniklerde deneniyor. kırk gün boyunca sadece sıvıyla besleniyorlar ama bunlar mutlaka doktor kontrolünde olması gereken bir durumdur. Peki oruç tutmadan yani nasıl yapabiliriz? Orucu nasıl taklit edebiliriz? Burada da orucu taklit etme diyetleri vardır. Mesela beş gün beş yüz kalori besleniyorsunuz. Ayda beş gün yapıyorsunuz. Bu her gün beş yüz beş yüz kalori yapmak vücudu bir şekilde aynı kıtlık moduna sokar. Aynı hormonlar üretilir, aynı büyüme hormonları, otofaji gerçekleşiyor. Burada mutlak kalori hesabıyla bunu yapabiliyorsunuz. Diğer bir noktada karbonhidratı sıfırlamak. Yani karbonhidrat dediğim özellikle basit karbonhidrat. Nişastayı sıfırlamak, ekmek, patates, meyveler, e, tahıllar hepsini sıfırlıyorsunuz. Et, yumurta, daha çok sebze tüketiyorsunuz. Bu şekilde beslendiğinizde de orucu taklit etmiş oluyorsunuz. Vücutta ketojenik durumdadır ve daha çok yağ yakar, yağ asidi üretir. Bunu da bu şekilde deneyebilirsiniz. Bu tamamen metabolik sağlığınıza bağlı olarak sizin tercih edebileceğiniz bir durumdur. Su diyetini nasıl yapacaksınız, nasıl başlayacaksınız, nasıl bitireceksiniz, nasıl enerjik kalacaksınız? Burada benim yirmi sekiz günlük hazırladığım bir program var. Bunun içinde takviyeler var, yemek menüsü var, yüz beş tane tarif var, hazır videolar var, özel takviyeler var. Bunları uygulayarak siz aslında vücudunuzu adapte edebilirsiniz. Bu söylediğim sağlık faydalı, bu söylediğim sağlık faydalarını elde edebilirsiniz. Profilden ulaşabilirsiniz, hemen başlayabilirsiniz. Hem zayıflayabilirsiniz, hem kendinizi iyi hissedebilirsiniz. Bu konuda başka sorularınız varsa birebir benimle çalışmak isterseniz yine profilden, iletişim araçlarından bana ulaşabilirsiniz. Bu söylediğimi bilimsel olarak destekleyen kaynaklara erişmek içinse WhatsApp grubumuza dahil olabilirsiniz. Burada biz bunları paylaşıyoruz. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.